Hepinize merhaba dostlarım. Bugün Soccer Star üç ve üç oynayacağız. Başlayalım bakalım. Bir tur attım. Şimdi de siz de bir tur atalım. Ver oğlum o topu bana. Hop ananı. Biraz sert vursa bu var ya. Heh, misal. Hadi bakayım bir sıfır. Dakika bir arkadaşlar. Yok dakika bir değilmiş. Şöyle geriye git. Aa, Messi'ye bak be. Ne yaptı lan o Eyagle? Çok güzeliz. Hop ver o topu, pas pas pas. Helalsin. Amına koyduğum çocuğu. Çocuğu. Çocuğu koş, gol yiyeceğiz çocuğu. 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 Pas geçmez. İşte. Hop alırım bunu. O e. Ben de sana böyle gireceğim ama. O nasıl pas şimdi? Kötü pas. Kötü pas. Kötü pas. Arkadaşlar. Çok güzel. Yürek ikili kupamı aldım. Evet. Vermedi orası. Başlayalım. Olmadı. Sal bana. Uçmasaydı bendeydi o top. Fenerli mi? Ben Fenerli değilim bu arada. At oğlum. At senin çap ayağını. Bu Fenerli'ye gıcık oldum ben. Bir de beni tutuyor orospu. Hadi bakayım Yasin. Salla gir. Ananı girmedi. Aa girmedi girmedi. Vur oğlum. Heh. Helalsin. Gol mü? Gol. Asencı'nın harika bir yakayaması arkadaşlarım. O nasıl konuşuyorum la ben? Ver bana. Niye ki oğlum? Ananı. Gol diye bir ortam. Gerizekalı ya. Bu golü ben mi?
Galatasaray şampiyon. Beşinci yıldız göğsüme kon. Şampiyonsun imamım. yirmi beş mi çok yakışır. Rakiplerin gözü alışır. Evet yenge senin ananın amına koyayım. Pardon. Lobi. Market. Oyuncu ver bana artık. O e. Oyun. O e oyun hala bir şey vermiyor. Şu iki yüzlük Messi'den mi az? Neyse. Biraz para biriktireyim. Bir şeyler alırız. Beraber. Başladık. Taş yap. Mega kutu açtık. Pasını ver. Ben neredeyim? Oy baba Piro ben. A a baba Piro ben. Ben gene alayım o topu. Şunu bir an Fenerli sandım. Bu nasıl oyun oğlum? Bıraktık, adam son anda. Yedik, yedik. Büyük iş. iki bir öndeyiz. Acil gol atmam lazım artık. iki bir yendik yine arkadaşlar. Bu oyunda Baba Pro benim galiba. yirmi. Oyuncuyu geçtim. Gol atmam lazım acil ama gol atmam. Gel bana. Bana gel oğlum.
At lan oradan. Gol. Bizde. Ve kaleci. Neyse bir şey olmaz. Daha zamanı var. üç bir hadi bakayım ne oldu? üç bir. on iki geliyor arkadaşlar. Demir üç. Güzel ilerliyoruz değil mi arkadaşlar? Alın bakalım. Birinci sezonuna. Evet, buzda herkes oynar zaten. Lan nereye atıyorsun lan? Ya koş, o malla bu adam. Koşup vurmak yerine geri. Ya sen ne yapıyorsun oğlum dibinde? Yemedik, yemedik, yemedik. Hadi. Gol bir sıfırdan öndeyim. Oldum. Böyle iki sıfır. Yirmi.